Bana bak be, sen ne diyorsun?
<laughs> Ne dedin sen?
Saçını başını yolarım senin diyor. Baba sen değilsin mesele ya. Ben daha
İnsanlar ha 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 gülüp hoş. <laughs> Evet, evimizde karasal yayın yok.
karası. Evet. Aslan abim be. Helal abim be.
Çok tekrara düşüyorum. Aynı yerde takıldım kaldım.
Ya muazzam ya. Bu sen bak. Bak bu iş bu patlar ya falan. 3 ay sonra yoklar.
Ben ne yapıyorum?
Salih Bademci'ye dur diyoruz.
Diyoruz. <laughs>
Efendim merhabalar, iyi günler. Lex Historiae'nin yeni bir bölümüyle, Sıfır Bilgi'nin bir başka videosuyla huzurlarınızdayız. Biliyorsunuz bu serimizde sevgili eşim Hilal Bozkurt'la birlikte gündemden bahsediyoruz. Kafamıza ne estiyse onu konuşmaya gayret ediyoruz. Sizlerin de katkılarıyla, destekleriyle. Evet Hilal'cim, hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
İki haftadır görüşemiyoruz.
<laughs>
Yani 2 haftalık bir periyotla herhalde biz bu videoları yayınlayacağız. Yani Sıfır Bilgi 2 haftada bir gelecek gibi. Neler var Tabildot'ta? Geçtiğimiz günlerde neler yaşadık? Nelerden bahsetmek istersiniz? Buyursunlar efendim.
Merhaba. Geçenlerde senin Armağan Çağlayan'ın gösterisine gittik.
Hı-hı.
Bayağı keyifliydi, güldük, eğlendik. Orada da bir stand-up gibi bir şeydi. Yani işte anılarını anlatıyor, meslek hayatını anlatıyor. Sonunda da biraz bizi duygulandıran bir kısmı vardı.
Oğlum ağlattın lan beni. Seni yürekten kutluyorum. Aslan oğlum benim. Koçumsun. Söyleyecek hiç söz yok.
Size anlatacaklarım var.
Evet, ismi de zaten <laughs> anlaşılıyor.
Şeyin değil mi?
Orada aslında 90'lar 2000'ler ünlülerinden bahsediliyor.
Hı-hı.
İşte stand-up, mizah. Bu konulardan başlayalım <laughs> bence.
Evet. Yani şöyle, aslında Armağan Çağlayan'ın yaptığı işe bence stand-up diyemeyiz. Yani 2000'lerin başında falan çok benzerleri yapıldı Armağan Çağlayan'ın yaptığı işin. O da şu: bir ünlü çıkıyor, aslında ben nasıl ünlü oldum, başımdan neler geçti falan, bunları anlatıyor. Yani bir aslında anılarını paylaştığı bir program gibi bir şey bu. Aralarda şarkı falan da okuyor ama yani esas itibariyle bir stand-up gösterisi değil. Çünkü stand-up daha farklı bir format oldu ya artık günümüzde.
Tabii tabii.
Ama bence yani keyifli bir şeydi. İnsanların Armağan Çağlayan'dan beklemediği bir format olduğu için bence iyi. Yani hani Armağan Çağlayan nedense insanlarda öyle bir şey uyandırmış. Ya bu adam komik değildir, mizahçı değildir gibi bir şey, hissiyat var insanlarda. Ona şaşırdılar yani, o kadar komik olmasına, bu kadar eğlenceli bir program yapmasına şaşırdı aslında insanlar. Bence zaten belliydi yani, bu şeyde bile, Popstar'da bile Sensiz Dünya Malı Neyleyim Dostum'da şıkır şıkır oynayan bir adam Armağan Çağlayan yani.
Dostum, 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 dostum gel.
Ya o zaman böyle çok insanları sert biçimde eleştiriyordu ya. Oradan kalan bir herhalde insanlarda bir algı var.
Ama bak bizde mizah şey zannediliyor. Yani sempatik, böyle ah ne komik çocuk. Ya hayır canım, mizah çok sivri zaten bir şeydir ki.
Yani böyle bu kadar sivri bir adamın da mizah yapmasına ben şaşırmıyorum açıkçası.
Evet, güzel esprileri sattı. Yani bizi bayağı güldürdü.
Evet.
Salonu da böyle biraz interaktif bir yanı da var. Seyirciye de sataşıyor.
Evet.
Aslında herhalde ustası Seyfi Dursunoğlu'na biraz öykünmüş o anlarda.
Türkiye'de de stand-up işi gelişmeye başladı ama değil mi? Yani Tuz Biber'le işte BKM Mutfak'la falan böyle bir stand-up ortamı oluşmaya başladı. Bu Amerika'da da komedi club'lar falan vardır ya. İşte akşam gidersin, mikrofon açıktır.
Evet.
Herkes çıkar işte 5 dakika 10 dakika komik bir şey anlatır. Gülersin, eğlenirsin. Bu da aslında böyle lokal bir mizah kültürü de doğurur. Bunlar bazen improvizedir, doğaçlamadır. Bazen bir metne bağlı olarak oynarlar falan. Yani bu yavaş yavaş bize de gelmeye başladı. Özellikle Kadıköy'de ve Beşiktaş'ta böyle yaygın.
Evet.
Hatta Anadolu'ya da gitti enteresan bir şekilde. Anadolu'nun da muhtelif yerlerinde böyle stand-up gösterileri yapılıyor. Henüz daha çiğ. Yani bence biraz pişmesi için zamana ihtiyacı var bu stand-up mizahının. Çünkü Cem Yılmaz'ın etkisi daha yeni bitti. Yani o kadar büyük bir figürdü ki şeyde, stand-up'ta.
Hı.
Ata Demirer de tabii ki çok iyi bence bir stand-upçı. Yani ben çok keyifle izlediğim birisi ama Cem Yılmaz'ın etkisi daha yeni bittiği için bu yeni stand-upçılar kendi tarzlarını oluşturmak noktasında yeni yeni biraz daha şeye gidiyorlar yani.
Evet, son zamanlarda gerçekten çok fazla yeni stand-upçı görüyoruz. Çok yaygınlaşan insanlar buna hani ilgi gösteriyor, bilet alıp gidiyorlar, takip ediyorlar. Aynı zamanda bu şeyden de biraz yürüyor, oradan da besleniyor bence. Bu stand-up gösterilerin kısa versiyonları Reels olarak atılıyor.
Hı.
İşte YouTube'da bir ölçüde var. Bazıları hatta uzun bir halinde YouTube'a koymuş galiba.
Tabii belli bir müddet sonra setler halinde onlar da YouTube'a yükleniyor.
Evet. O şekilde daha çok insana hitap edip daha yaygınlaşıyor gerçekten.
Ya şey de var ama yani çok kötü bir tercüme stand-upçı formatı da var Türkiye'de.
Hmm. Evet.
Yani böyle bir şey durumu işte kötü kötü espriler.
Siz iyi misiniz ya? Yoksa ben mi iyi değilim ya? Ben bunu bilemiyorum. Bir moral alkış alabilir miyim?
Hani ofansif desen ofansif değil. Çünkü ofansif mizah başka bir şeydir. Yani böyle çok sivri bir yerden çok ustalıkla geçmek gerekir ofansif mizah yapabilmek için.
Evet.
Dave Chappelle mesela çok enteresan bir adam o açıdan. Yani hiç tartışılmayacak, insanların böyle ayağa kalkacağı konuları o kadar rahat bir şekilde onların arasından geçiyor ki sen de rahatsız olmuyorsun izlerken.
Evet.
Yani başka birisi böyle bir şey söylese belki rahatsız olursun. Ama Dave Chappelle söyleyince o derece rahatsız olmuyorsun. En azından benim izlediğim açıdan baktığın zaman. Yani Türkiye'de o şeyler henüz oturmadı.
Evet, bir roast kültürü hani Amerika'daki o bize gelmedi.
Evet.
Yani bizde işte çok klişe bir laf olacak ama eleştiri kültürü yerleşmemiş bir şey. Bizde o roast yapılsa ne diyorsun sen, yumruklar havada uçuşabilir.
Tabii sen bana bak be, sen ne diyorsun?
<laughs> Ne dedin sen <laughs> diye böyle hani.
Saçını başını yolarım senin diyor. Ha, girerler birbirlerine yani.
Yani aynen. O Amerika'da çok güzel bir şekilde yapılan bir şey. Ya bize de tabii belki yavaş yavaş gelir.
Çünkü biz şeyleri ayıramıyoruz bence. Kişisel algılıyoruz çoğu şeyi.
Evet.
Twitter'da da mesela çoğu tartışmayı insanlar kişisel bir şey olarak algılıyorlar. Yani bir konu üzerinde konuşuyorsun mesela. Adam diyor ki ben bu zamana kadar onuruyla yaşamış bir adamım falan. Ya alakası yok ki senin söylediğin şeyin bununla. Çok başka bir şey konuşuyorsun. Ekonomiyle ilgili bir şey yapıyorsun.
Ben gerekirse işte bir çorbayla yaşarım falan. Baba sen değilsin mesele ya. Ben daha geniş bir şey konuştuğumuzun, bireylerden bağımsız bir şey konuştuğumuzu ifade etmekte zorlanıyoruz. Aslında biraz onunla da ilgili. Yani roast kültürünün olmaması, yani şahsi algılanır öyle bir şey olsa.
Evet. Kesinlikle. Aslında bu yani roast, gerçek roastlarda çok ünlü olarak söyleyebileceğim James Franco ve arkadaşları vardır.
Hı hı.
Onların yaptığı bir şey vardı. Yani fiziksel özelliklere de laf edilir.
Tabii tabii.
Kişiliğe de saldırılır ama o öyle bir üslupla, öyle bir güzellikle yapılır ki sen de sana yapılsa bile gülersin.
Evet.
Çünkü bir zeka ürünü ve bir üslup, bir yani bir bağlam içinde, bir kontekste çok kabul edilebilir ve eğlendirilebilir bir şey oluyor.
Zaten evet.
Ama bu hakaret, tabii ki roast'u da böyle hakaret yani
Yani evet. Sen ne çirkin adamsın, Allah belanı versin seni diye bir roast olmaz.
<laughs> yani gibi değil. Yani o Dave Chappelle'de de mesela belki onun üslubu, onun tavrı, onun karakteri onu çok güzel şey yapabiliyor. Yani bu mesela bizim Türkiye'de işte Huysuz Virjin'de var.
Hı hı.
Hani başkasına söylese ne diyorsun sen, insanların diyeceği bir şeye kahkahalarla gülüyor. İşte ay kocan şöyle, karın böyle, hani oradaki seyircilere bile neler neler söylüyor ama insanlar ha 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 gülüp hoş, bilmiyorum, belki şu an yapılsa, Huysuz Virjin şu an olsa yapsa belki insanlar onu da kaldıramaz.
Evet.
Ama bilmiyorum.
Tabii tabii.
Şu an çünkü insanlarda böyle her şeyi bir defansla karşılama şeyi var. Yani hiçbir şeye tahammül yok.
Ya şöyle, kişisel algılanmanın da yanında bence şöyle bir durum var. Söyleyen de kişisel söylemiyor. Hani roasting'in güzel tarafı o bence Amerika'da vesaire.
Evet.
Yani o adam öbürünü kötülemek için veya mesleğinde kötü bir yere gitsin diye söylemiyor. Gülelim diye söyleniyor ve hakikaten de hani adamın da bir yerde yarasını kaşıyor. Bizde öyle olmaz o iş. Yani orada bir şekilde kıskançlıklar devreye girer. Ya işte aman sen de ne biçim stand-up yapıyorsun, ben seni hiç beğenmiyorum falan noktasına gelir. O da yani bir şey oluşturur, yani bir konflikt oluşturur gibime geliyor. Bir de dediğin gibi insanlar artık çok defansif. Yani her konuda o kadar çok duvarı var ki insanların. Yani Türkiye'de bence mizahı bitiren de bu oldu. Yani bu çok söylenen bir şey. Ana akımda mizah içeriği hiç yok. Yani televizyonu açtığınızda, ki biz artık televizyonu da açmıyoruz yani.
Evet, evimizde karasal yayın yok.
Evet, karasal yayın bağlatamadık. Sonra da aman kim uğraşacak deyip hiç bağlamadık. Ana akım medyada hiçbir şekilde sıradan vatandaşın televizyonu açtığında göreceği bir mizahi içerik yok. Bunun sebebi de bence mizahın artık çok daha riskli bir şey olması. Bu sadece politik sebeplerle değil. Yani bunu hükümet öyle söylüyor böyle söylüyor meselesi değil. Elbette bunda iktidarlarında payı vardır. Yani bu bir huysuz virjinin yasaklanması sürecinde mesela RTÜK'ün doğrudan müdahalesi vardı. Yani elbette onun payı vardır ama insanlar da çok fazla duvar örmeye başladılar.
Evet.
Bu konularda konuşamayız, bu konularda konuşmayın falan.
Hani
Yani woke culture olabilir ya politically correct, evet.
yine aynı yere gelmek istemiyorum ama evet yani hem o var hem de çok gettolaştı herkes. Woke culture'la da ilgili sadece. Herkes kendi kampında ve o kampa dair bir şey duyduğu anda bir savunma şeyi olarak görüyor bunu.
Evet.
Ve seni karşısında konumlandırarak cevap vermeye çalışıyor. Onun için de bence mizah gitgide zorlaşıyor Türkiye'de. Ki nitekim mizah dergilerinin kapandığı bir süreçteyiz.
Evet.
Yani anlı şanlı mizah dergilerinin hiçbirisi ortada yok. Bir Lemanyak falan kaldı geriye herhalde. Yani o da çok ben takip etmezdim çok fazla ama yani diğer takip ettiğim dergilerin hiçbirisi kalmadı ortada.
O da bilmiyorum.
Yani bu da böyle de bir sürecin de içindeyiz yani. Daha periferiye gidiyor mizah. Platformlarda mizah dizileri görüyoruz. Belki timingle ilgili de bir şey o. Yani daha kısa sürelerde daha vurucu mizah yapma imkanı oluyor. Şu an Türkiye'deki dizilerde 3 saat bir mizah içeriği yapamazsın yani öyle bir şey mümkün değil. Belki de onunla ilgili.
Yani evet, dediğimiz gibi üşengeçlikten <laughs> karasal yayın bağlatmadığımız için tam olarak bilemiyoruz ama Murat Soner'den <laughs> takip ediyoruz Türk dizilerini.
Hı. Yine bir başka YouTube kanalının reklamını yedik. Buyurun.
<laughs>
Nasıl? Aa, durun ben size ne tesadüfler anlatacağım.
Hanımefendi başka kanallara gidiniz. Orada Lex Historia'dan bahsediniz.
Evet.
Yani bu başka kanallardan burada bahsetmeyiniz.
<laughs> Davetleri açığım yani, çağıran olursa belki gelebilirim.
Aa, aa satışa bak.
Skandal.
Evet. <laughs> Buyurun.
Şaka yapıyorum. Buraya da zor adapte olurum aynen.
Dur daha yeni alıştım buraya dur.
Orada mesela görüyorum yalılarda yakışıklı çocuklar, güzel kızlar, çocuk zengin, kız hizmetçi ya da köylü bilmiyorum. <laughs>
O şey bitti ama plaza işi bitti.
Evet, holdingden kurtulduk artık.
Hani evet işte Erkan Bey dosyaları getirdim. Ay aman düşürdüm falan. Yalıdaki çapkın <laughs> Esin Aydın o bitti galiba.
<laughs> Bitti evet. O şu anki format yalılar üzerinden Boğaz'daki <laughs> tüm yalılarda teker teker başka diziler çekiliyor.
Şimdi başka bir şeye döndü. Evet.
Orada gördüğümüz bu yani hep bir şiddet, hep bir bağırış çağırış, işte değişik bir romantizm algısı, hani baskı ve şiddet üzerine kurulu bir sevgi dili yani.
Hı hı.
Onun dışında başka bir şey yok. Belki biraz yine arada herhalde bir aşiretsiz de olmuyor.
Ya bu aşiret kim başımıza bela? Kim başımıza bela etti onu da biliyorum. Asmalı Konak Özcan Deniz. Nurgül Yeşilçay mıydı karşısında oynayan?
Ha.
Asmalı Konak'la başladı bu iş. Kapadokya'da.
Ama o tam aşiret değildi ama yani.
Hayır aşiret de o işte. Kapadokya'da ilk böyle aşiret dizisi formatı ondan geldi. O günden beri bir aşiret. Ne kadar çok aşiret varmış ya. Orta çağ feodal lordlar gibi herkes ya.
<laughs> Ya da zenginler.
Yani
Hep bir zenginlik, fakirlik, zenginlik, fakirlik, Yeşilçam'dan beri aynı muhabbet. Hani burada tabii ki mizah kendine yer bulamıyor. Bir şey üzerinden geçenlerde gördük seninle bir yerde gittiğimizde misafirlikte.
Hı.
Kız okula gidecek, üniversiteye gidecek. Aslında çok da böyle modern görünüyorlar.
Bir olay diyor.
Yalıda yaşıyorlar, işte arabalar, her şeyler bilmem ne. Üniversiteye gidecek kız yani hani. Bu bir mesele oldu. Babası kızı dövdü. Şiveli bir baba. Kız başka bir telden çalıyor.
Ama o olayda şey vardı işte, kız evlenmiş çocukla.
Evet, o Kaşlı abiyle.
Yalı Çapkını ile evlenmiş. Ha bu kaşlı olanla evlenmiş. Bu sefer onlar diyorlar çocuk doğuracaksın, üniversiteye gitmeyeceksin diye.
Hani bu nasıl bir şey? Ben gerçekten algılayamadım.
Bir de bu nerenin derdi ya?
Şoka düştüm.
Böyle bir dert mi var? Yalıda oturuyor kız. Hani zenginlerde hani her şeyleri de var falan ama ya öyle bir durumda okur zaten o kadın yani.
Evet yani hani ülkemizde evet böyle bir problem var.
Çok bir şey değil ki.
Çok farkındayım ben bunun.
Evet.
Ama ben burada bunun olması, hani babası bir de kızı dövüyor. Biz bunu niye izliyoruz?
Bak o şiddet olayını da şey çok arttırdı. Gülseren Budayıcıoğlu.
Evet doğru.
Yani psikolojik problemler.
O psikolojik bir şeyler. Evet.
Aman işte bak Türkiye'nin gerçeklerini anlatacağız diye bir başladılar. Ve o artık yani şeye dönmeye başladı. Bir şiddet pornosuna dönüşmeye başladı.
Evet evet kesinlikle.
Yani şiddeti niye gösterirsin? Bak bunun sonucu bu olur diye gösterirsin. Ama şimdi öyle değil ki. Kız 2 gün önce ağır travmalar yaşıyor. Hıçkıra hıçkıra ağlıyor ya da adam böyle öldürürüm kız seni. Sen benimsin lan falan filan diyor. 3 gün sonra yine uçurumun kenarındalar. Yalıdaki çapkın diyor. Baba yalıdaki çapkına ne ara geldin yine yani?
Aynen.
Hani o şeyi vermiyor artık. İyice ayardan kaçmış durumda. Gereksiz bir şiddet uyguluyor herkes birbirine. Ve o şiddete rağmen yani şu bir bahane değil. Bunlar var gerçek hayatta. Tamam bunlar var gerçek hayatta ama senin sunma biçimin gerçek hayatta olduğu gibi de değil.
Evet bu arada bir de biz bunu ahlakçı bir yerden de bakmıyoruz.
Tabii tabii.
Yani Murat Soner bana çok ahlakçı geliyor. <laughs> Yani.
Ha işte bak böyle YouTube kanallarını kötüle.
Evet. Evet.
Murat Soner çok ahlakçısın be.
Yani hani yanlış anlaşılmasın.
Herkese.
Hani her şeyde bir disclaimer koyuyorum programlarda ama yani o çok ahlakçı bir yerden bakıyor.
<laughs>
Ben oradan da bakmıyorum.
Hı hı.
Yani bağlamından kopuk ve böyle bir kopuk kopuk yani bir karakter bir şekilde davranabilir. Yani bir sosyokültürel yerde olan bir insan o şekilde davranır.
Hı hı.
Bunlara dikkat etmeden herkes aynı gibi bir garip dizi sektörü olmuş.
Evet çünkü insanlar artık dizi falan da izlemek istemiyor aslında. Yani hikaye, hikaye, senaryo bunların hiçbir önemi yok. Onun için ne oluyor? Adam oturuyor onun başına. Çekirdeğini çitliyor. Karısıyla muhabbet ediyor. Lavaboya gidiyor. Gazetesini okuyor. Gazetede kalmadı da. Telefona bakıyor işte Facebook'a bakıyor. Arada o dönüyor. Sürekli ses o yani. Evde kalabalık bir ses lazım. Onun için de olaylar çok ağır bir akışta ilerliyor. Günlük hayattan da yavaş ilerliyor neredeyse.
Evet evet yani.
Ve arada yani YouTube'da, TikTok'ta, Instagram'da kullanılabilecek kesitler çıkarmak üzerine kurulu bir sistem var.
Evet, evet.
Yani mesela bir komik karakter mutlaka koyuyorlar. Cinayet de olsa bilmem ne de olsa bir böyle bir hizmetçi kadın oluyor falan böyle. Hadi kalk kız abla oynayalım falan, Nebile oynuyor.
Hep karikatür.
Hani Nebile oynuyor mesela orada. Sonra o Nebile'nin oynadığı kesitler işte yarın işte okula gidemeyince ben.
Ya işte sınavdan iyi alınca ben falan diye paylaşılıyor yani, anladın mı?
Ya da şey böyle işte iğrenç bir romantizm sahnesi.
Hı hı.
Onu koyup hani iğrenç dediğimde şu böyle birbirine böyle 90 dakika böyle birbirlerine baktı.
Vıcık vıcık. Hı
Aa, biz de böyle şöyle olabilirdik seninle <laughs> falan diye Twitter'da paylaşılsın diye.
hı. Ya da bak YouTube'da da şöyle bir clickbait yapıyor bu dizi kanalları. İşte ortalık alev alev.
<laughs>
İşte 5 dakikada Beşiktaş falan bir şey koyuyorlar. <laughs> Ha, onu diyor, millet tıklıyor, bakıyorsun en çok oynatılan kısım da şey yani. Tam böyle kızla oğlanın yakınlaştığı falan. Yani bir de ben şunu anlamıyorum. Siz bu kadar ahlakçı bir RTÜK'ümüz vardı. Tamam mı? Hani başta konuştuğumuz Armağan Çağlayan meselesinde de yani işte Huysuz Virjin'i yasakladılar. Erkek bir adam kadın kılığında niye sahneye çıkıyormuş? Oysa Huysuz Virjin çok eski bir geleneğin yansımasıydı. Yani kantocu Peruzların falan taklidini yapan bir adamdı aslında. Ki ilk çıktığı rol de aslında şeydir biliyorsun. Bir Ermeni kadınını oynar Virjin.
Evet.
Ama o eski plakları falan vardır. İnternette de var, dinleyebilirsiniz. Orada Ermeni ağzıyla okur kantoları. İşte merhametsiz aşka düşmek hep bana aha kısmettir falan diye böyle okur. Bu karakter iyi espri yapabilmek için, rahat espri yapabilmek için Seyfi Dursunoğlu çok beyefendi bir adam, kibar bir adam yani günlük hayatında. Böyle bir tiplemeye bürünüyor. Ve o tipleme üzerinden bu esprileri yapıyor. Bu adamı kadın kıyafeti giyen insan istemiyoruz biz burada diye kovaladınız bu adamı. Bravo, alkış, tamam. Ya peki bu ne yani? Buna niye bir şey demiyorsunuz? Hani veya buna niye hiç müdahale gibi bir niyetiniz yok? Hani çok abartılı bir prime time'da yani çoluğun çocuğun izleyeceği dakikalarda olmayacak derecede bir cinsel şey de olmaya başlamış dizilerde.
Ama o da bir pasif agresif yine.
Ha işte yani evet.
Orada da bir ahlakçılık var aslında bir ölçüde.
O yüzden mi müsaade ediyorlar peki?
Bence çünkü çok pasif agresif sahneler. Belki YouTube'da farklı <laughs> konuluyor ama bizim televizyonda o anda gördüğümüz, seninle maruz kaldığımız dakikalarda böyle bir pasif agresif bir yerden.
Hı. Hı.
Tamamen göstermiyor, gösteriyor ya da işte gibi.
Şey acayip mesela duşta yakalama sahnesi çok çekiyorlar. Ben Murat Soren'den <laughs> anladığım o yani.
<laughs>
Ay Ahmet Bey falan hani. Hani hep böyle bir korkunç bir gerilim var yani ve çok rahatsız edici.
Evet işte pasif agresif bir yerde.
Evet.
Ama bilmiyorum ne olacak <laughs> müzik sektörünün hali bilmiyorum.
Bu dizi sektörüne ne olursa olsun bu Salih Bademci'yi bizim üstümüzden alsınlar.
Bizim derdimiz değil. <laughs> Aynen. Onu söyleyecektik gerçekten ya.
Bak karı koca burada yalvar. Lex Historia YouTube kanalı olarak Türk dizi film sektörüne sesleniyoruz. Salih Bademci'nin 2 senelik maaşı neyse Kenan'ı olsun Kıvancı olsun herkes 3-5 verir. Biz de gerekirse katkıda bulunuruz. Bu Salih 2 sene oturtalım yerinde. Adam bu nedir ya? Niye açsam Salih Bademci var ya? Yani bir yerde gülüyor deli gibi. Onun zaten 32 diş sürekli oynuyor.
Bir yerde Rum muydu, Ermeni miydi o terzide?
Bir Ermeni ona. Terzide bir Rum oynamış zaten evlere şenlik. Terzide herkesin şivesi farklı. Rum aile. Biri Ermeni gibi konuşuyor, biri Rum gibi konuşuyor. Bir bölüm izleyebildik. Onu da yani fenalık geldi, kapattım. Korkunç bir karakter oldu Salih Bademci. Her yerde var. Becerikli bir adam.
Ama yüzünü eskitti ya.
Evet, iyi bir oyuncu.
Yunus Bülbül gibi oldu her yerde. Yeter. Evet. Yeşilçam'a seslenişimiz budur. Lütfen Salih Bademci 2 sene ıskartaya alalım. Dinlendirelim.
Biraz dinlensin. Onun iyiliği için
Onun için biz onu düşünüyoruz. Yeter Salih Bademci. Dur Salih Bademci. Kamu spotu şeyi koyacağım buraya böyle. Salih Bademci'ye dur diyoruz.
diyoruz. <laughs> Tüm platformlarda bilmiyorum, Prime Time'da dizisi var mı? Kesin vardır.
Bak bir de Salih Bademci her yerde oynuyor. Benim de çok üzüldüğüm bir şey vardır. Böyle bitik oyuncu vardır. O tiplemeyi biliyorsun. Yani senelerce yan rol oynamış. Hep böyle abi bu sefer yırtacaksın galiba <laughs> falan böyle ana karakterin böyle şeyi. Aslan abim be, helal abim be diye gazlayan tip vardır ya. Onlar abi bir yerden sonra dizilerde hiç rol oynamaya başlıyorlar. Yani rol verilmiyor bu insanlara. Ve böyle 3. sınıf tiyatro kumpanyaları kurmak mecburiyetinde kalıyorlar.
<laughs>
O da benim çok ciğerimi yaralıyor. Yani böyle bir yerde görüyorum. 50 kişilik bir tiyatro sahnesinde makara kukarayız bu akşam. İşte iki deli bir araya gelmemeli. İki tane kocaman kafa. Biri kadın biri erkek oluyor genelde. Dekor da şey bir koltuk ya da bir şey yatak. İşte insan ilişkilerini anlattık. Kadın erkek ilişkilerinin Okan'a çıkıyorlar bir de.
Okan'a çıkıyorlar.
Okan'cığım çok güzel bir şey oldu, oyun oldu. Kadın erkek ilişkilerine değindik. Okan da onları gazlıyor böyle. Ya muazzam ya bu sen bak. Bak bu iş bu patlar ya falan. 3 ay sonra yoklar. Makara kukarayız bu akşam son. <laughs> Şey final oynuyor 3 ay sonra. Yani bu yazık günah bu insanlara da. Hani Salih Bademci'ye 8 rol mü veriyorsun? 2 tane de bunlara ver kurban olayım ya. Bu nasıl sektör ya?
<laughs> Kesinlikle, kesinlikle yer bulamıyor. Yani hep aynı kişiler, hep aynı yani o jönler, jönlerin işte bu şimdi Salih Bademci de aslında ikinci rollerin hep
Ya oradan geldi.
hep orada. O da mesela başrol olduğu da var. Var birkaç şey. İşte Özge Özpirinçci ile Blue TV'de bir dizisi var.
Hı hı. Hı hı.
Ama yani farklı kişilere de yer verilsin. Biraz da bize benzeyen hani normal vatandaş, çok yakışıklı olmayan, çok güzel olmayan kızlar, onların normal hayatları. Yani şimdi günlük hayatı anlatıyoruz diyorlar. O da mesela bu sefer de çok alt kademe, yani orayı da anlamıyorlar aslında.
Hı hı.
O gecekonduda oturan insanı da anlamıyorlar.
Tabii değil mi? Tabii. O da rezaletin son perdesi.
Yani biz orta sınıfı görün artık. Biz de artık orta sınıftan düştük ama belki <laughs> orta alt sınıf olduk ama.
Yani biz de. Yanlış anlamayın, dilenci değiliz. 50 kuruşunuz varsa kanalımıza abone olmanızı istirham ediyoruz. Yani.
Yani mesela mizahtan devam edersek senle benim çok sevdiğimiz bir dizi Office, Amerikan versiyonu.
Aha. Ofis evet.
Orada mesela bir ofiste normal O dizinin başında çoğu ünlü değil zaten oradaki oyuncuları.
Hı hı. Michael Scott oynayan bir tek ünlüydü.
Evet, o ünlü ama o da o kadar değil ama yani hepsi normal görünen, normal bir ofis.
Tabii tabii.
Ya tabii ki absürt olaylar oluyor ama mizah yönü var ama yani onu anlatan bir dizi yapılmış ve biz kağıt satan bir şirketi anlatıyor aslında.
Mizah zaten yani. Hı hı.
Çok çok güzel. Bu tarz şeyler de denenebilir. Bilmiyorum.
Yani o minimal hikayede kalamıyorlar. Büyük hikayeye de çapları yetmiyor. Yani atıyorum The Sopranos gibi veya işte senin izlediğin bir aile filmi vardı ya.
O da denedi.
Murdoch'ları mı anlatıyordu?
Ha, Succession.
Ha, Succession gibi.
Ha, Succession yapmak çok zor.
Ya böyle heybetli büyük bir hikayeyi de ona da çapları yetmiyor diyalog yazmaya falan. Yani <laughs> komik komik şeyler yapıyorlar. Küçük insan hikayesini yaparken de karikatür gibi yapıyorlar. Yani bu senarist kadrosu kimlerdir bu adamlar? Yani ne iş yaparlar? Niye böyle şeyler yapıyorlar bilmiyorum yani. Bunları iyi tetkik etmek lazım. Muhtemelen dünyayla hiçbir alakası olmayan insanlar bunlar yani. Ve sürekli bir şey üretmek zorunda oldukları için yani artık bu bir sektör.
Hı.
Bu sektörün içinde de hani tamamen tıkanmış insanlar gibime geliyor. Çünkü bir sezonda 20-30 bölüm yapacak, hepsi 4'er saat olacak.
Evet.
Yani onlar artık saçmalama aşamasına gelmiş durumdalar.
Yani tabii tabii onlara da hak vermek lazım. Yani işte nerede dur demek lazım. Nerede artık bunu yapmayacağım demek lazım bilemiyorum.
Hı hı. Yani evet, o mesela insan kariyerinde falan da anlamıyor ki. Ben artık saçmalıyorum. Ya da ben işte iyi bir şey üretmiyorum galiba hissi ne zaman geliyor insan? Çoğu insana gelmediğini düşünüyorum ben.
Evet, yani bunun için galiba insana bir ön sezi yeteneği mi denir, ne denir? Onun gelişmiş olması lazım. Hani ben ne yapıyorum? Çok tekrara düşüyorum.
Hı hı.
Aynı yerde takıldım kaldım. Yani bu her şeyde olabilir. İnsan ilişkilerinde de yani evlilik, sevgililikte de olabilir.
Hı hı.
Kariyerle ilgili şeylerde de olabilir. Tamam artık bitti, bunu sündürmemeliyim, bitirmeliyim fikri bir farkındalık ve bu kolay kolay gelmiyor.
Hı hı. Ya aslında yastığa başını koyduğun zaman insan her şeyin farkında. Yani neyi hatalı yaptığını, neyi yanlış yaptığını çok iyi biliyorsun aslında. Fakat bunu itiraf etmek bir olgunluk istiyor.
Evet.
Yani arkadaş ben yani bu işi yapıyorum ama iyi yapmıyorum galiba. Ya da işte bu şey bana yeni bir şey katmıyor'nun itirafı ve onun aksiyonunu alabilmek çok zor bir şey insan hayatında. Hani işlerden ayrılırken de öyledir ya, sen de ben de işte belli sürelerde belli iş yerlerinde çalıştık. Sonra oralardan ayrıldık, başka yerlere girdik falan. Ya da kendi işimizi yapmaya çalıştık. İşte o aşamayı kat etmek ama ne kadar zor.
Evet.
Yani 5 sene bir iş yerindesin, hiçbir şey sana katmıyor. Başarısızsın aslında sen hayatının o noktasında. Bir şeyleri değiştirmek için bir adım atman lazım. Yani ve bu çok zor bunu atabilmek.
Ama konfor alanından çıkmak insan için çok zor bir şey.
Evet.
Çok az insan bunu kolayca yapabiliyor. Yani orada da bilmiyorum kendine güvenle mi ilgili, cesur olmakla mı ilgili?
Hı hı.
Çok zor bir şey gerçekten.
Bir de azla yetinmekle ilgili bir şey de var. Yani burada şundan bahsetmiyorum. Hırslı olayım, parçalayayım, işte sürekli bir kariyerizm peşinde koşayım meselesi değil.
Ama az da yetinmenin de bence bir sınırı olması lazım.
Evet.
Yani sen yaptığın işi kötü yapamazsın. Yani ya bu böyle kötü gitsin. Ha, 3-5 geliyor nasıl olsa mantığıyla yaklaşırsan işte bir yerden sonra zaten aslında kendi kendini imha etmiş oluyorsun. O 3-5 de senin elinde kalmıyor. Yani sürdürülebilir bir iş yapmamış oluyorsun aslında sen. Yani işte bizim bu tarz işlerde de çok vardır o yani. Bakıyorsun bir müddet başlıyor adam. Hani çok minimal bir şeyde sürekli devam ettiriyor işi. İşte ne bileyim 100 izlenmesi var, 200 izlenmesi var. Ona yetiyor, devam ediyor. Ama orada yeni bir şey katma hevesi olmadığı için de belki ilerlemiyor hiçbir şey.
Ya tabii evet, yani üretme isteğiyle de alakalı olabilir.
Hı.
Yine başka bir YouTube kanalına <laughs> gideceğiz ama.
Buyur. Buyurun onu da anlatın.
Geçen seninle Soba Podcast'ini dinledik.
Hı hı.
Rago Oktay gelmiş Ali Biçim'le Mesut Can Tomay'a.
Hı.
<laughs> Ben bayağı şaşırdım.
Evet.
Yani Rago Oktay beni şaşırttı. Tamam, 400. reklamdan sonra artık bunu yapmak istemiyorum demiş ama sonuçta yine de bunu devam ettiren insanlar da var.
Bu hissiyat gelmiş.
50 yıl aynı şeyi yapan insanlar da var.
Tabii.
O demiş ki ne kadar para verirseniz verin, hayır. Hani ben devam, daha üretken olacağım.
Devam.
Benim için daha yaratıcı olan bir yere gideceğim demiş ve bırakmış ki çok ikonikti gerçekten.
Hı hı.
Hani benim çocukluğuma rast geliyor o tam böyle Sel Hocamlar vesaireler, işte o şarkı.
Tabii. Selo canlardan yani. O işte o müzik.
<laughs> Aynen. Yani onu mesela yapma cesaretini göstermiş adam.
O klasik.
Ama burada belki de işte parayı yani bir noktaya kadar önemsememek, hayallerinin peşinden gitmek ne kadar mümkün.
Hı hı.
Yani basic ihtiyaçlarını tam sağlayamıyorsan da bunu yapamazsın yani.
E tabii yani belli bir zeminin olması lazım.
Lazım.
Seni tatmin eden bir zeminin üstünde yeni bir şey üretme arzusu içinde olman lazım. Yani bu tabii herkeste de böyle olmak zorunda değil.
Ondan sonra değil, evet.
Yani produktivite, üretim, işte üretici olmak istisnai bir şeydir. Yani çoğu meslek dalında hiçbir şey üretilmez.
Evet.
Ama bir şey üretmek üzerine bir sahadaysan hani o ürettiğin ürünün hep aynı olması ve herkese mutlu etmesi sana yetmiyor olmalı. Yani kendini yenileyebiliyor olman lazım. O bakımdan çok zor bir şey ve çoğu kişi de bunu tercih etmiyor açıkçası. Evet, yani 25-30 dakikaya yakın konuştuk. Bir de bizim bir önceki videodan bir şeyimiz vardı hatırlayacak olursanız. Bu yorumları gönderin demiştik. Yorumları burada okuyacaktık. Ama tabii şey var, güzel yorumlar var. Biraz daha birikmesi gerek bence. Onun için bu videonun da altına siz yorum yazmaya devam edin. Yani burada soru olabilir. Üzerinde konuşacağımız bir konu olabilir. Bir anınız veya işte ne bileyim ya benim de başımdan böyle bir şey geçti, ne dersiniz bu işe falan tarzında bizi konuşmaya sevk edecek herhangi bir şey de olabilir.
Bunları alalım toplu olarak. Yani bir yayın tamamen ona tahsis etmiş olalım.
Evet, evet.
Yani daha sağlıklı olacak diye düşündük.
Evet.
Hani güzel sorular var bir iki tane ama hani ya çok kapsam olarak büyük, başlı başına bir program yapmamız lazım. Ya da bazen de çok hani spesifik birkaç cümleyle cevaplandırabileceğimiz şeyler.
Evet.
Onun için bir sonraki yayına saklayalım biz onu. Siz de yorumları yazmaya devam edin. Aynı zamanda tabii videoları da beğeniyorlar, abone oluyorlar. Artık bunları söylemeye hacet yok.
Evet.
Bir sonraki Sıfır Bilgi'de bunları okuyalım, değerlendirelim sevgili eşimle beraber. Şimdilik sizlere veda ediyoruz. 2 hafta sonra görüşmek üzere.
Aynen.
Hoşça kalın.
Çok görüşürüz.